otuz bir Temmuz tarihinde gerçekleştirilen K P S S Genel Kültür, Genel Yetenek ve Eğitim Bilimleri sınavının ardından adayların özellikle sorulardaki benzerliklerle ilgili, bir yayın evinin sorularıyla benzerliklerle ilgili tepkileri vardı. Tepkilerin ardından da Başkan Recep Tayyip Erdoğan hemen Devlet Denetleme Kurulu'na talimat vermişti ve talimatla birlikte hemen Ö S Y M'de Devlet Denetleme Kurulu müfettişleri tarafından inceleme başlatılmıştı. Aynı zamanda D D K'nın şikayetiyle Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından da soruşturma başlatılmıştı. Şu anda geldiğimiz noktada MASAK'ta sürece dahil oldu Mali Suçları Araştırma Kurulu. Dolayısıyla her yönden aslında süreç takip ediliyor. Evet, K P S S iptal edildi ve sonraki sınavlarda ertelendi ve yeni soruların hazırlanması için bir yandan çalışmalar devam ederken diğer yandan da soruşturma sürüyor. Tabii ön rapor çıktı. Bunu ifade edelim. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı söz konusu benzerlik olduğu iddia edilen soruları incelemesi için bilirkişiye göndermişti. Bilirkişiden gelen ön rapora baktığımızda üç sorunun yayın evinin sorularıyla birebir aynı olduğu ifade ediliyor. Bununla birlikte de on soruda da ciddi oranda benzerlikler olduğu yönünde bulgular var. Tabii bir yandan da elbette inceleme sürüyor. Başka sorularda farklı yönlerde benzerlikler var mı? Bunun araştırılması için çalışma devam ediyor. Diğer yandan Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı da özellikle yayın evi çalışanlarının bilgilerini aldı ve özellikle isimlerinin herhangi bir örgütle bağlantısının olup olmadığı araştırılıyor. Bu da çok önemli. Yani soruların e, sızdırılma ihtimali varsa bunda bir örgüt bağlantısı var mı yok mu? E, Bunun da araştırılmasına ilişkin Cumhuriyet Başsavcılığı'nın soruşturması sürüyor. Mali Suçları Araştırma Komisyonu Kurulu da yine devrede dedik. MASAK'ta hem örgüt hem yayın evi çalışanlarının hem de Ö S Y M çalışanlarının hesaplarındaki para akışını inceleme altına aldı. Dolayısıyla herhangi bir para, para alışverişi oldu mu olmadı mı bu da mercek altında şu anda. Yani soruşturma çok yönlü olarak gerçekleştiriliyor. Bir yandan sorulardaki benzerliklere ilişkin inceleme sürüyor. Diğer yandan e, özellikle yayın evi çalışanlarının herhangi bir örgütle bağlantısının olup olmadığının araştırılması sürdürülüyor. Diğer yandan da MASAK tarafından hem yayın evi çalışanlarının hem de Ö S Y M çalışanlarının hesaplarındaki para akışı şu anda mercek altına alındı. Çok yönlü soruşturma devam ederken biz de gelişmeleri takip ediyoruz diyelim. Sözü tekrar merkeze bırakalım. Haktan Uysal.